Evet arkadaşlar, kapasitörümüzün ilk şarjını yapacağız. Evet, artımızı dirençle bu şekilde bağlıyoruz. Bu teypten gelen remote tetikleyici. Bu da şase. Eksi, artı. Evet, kapasitörümüz şu anda aktif duruma geçti. Şu an 11.4 amperde. Bu şekilde şarj olmasını bekliyoruz. Şimdi normal bağlantısını yapacağız. Direnci çıkartacağız. Evet, bağlantımız bu şekilde. Değerler 14.2 gayet ideal. Bu şekilde.